Geçen bölümde evde bulduğum bu kitap beni çok etkilemişti. Üstelik olayların yaşandığı evde bu kitabı okutmak tüylerimi diken diken etmişti. Gerçekten bu durum karşısında rahatsız olmuştum. Fakat aynı zamanda da hala sığınak bulamadığım için kötü hissetmekteydim. Eğer bu evin hikayesini bilmeseydim muhtemelen bu evde kalabilirdim. Durun bir dakika. Dışarıda birisi bana sinirli şekilde seslenmekte. Arkadaşlar bu videoların senaryo yazımı ve çekimi gerçekten zor. O yüzden emeklerimizin karşılığı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlarınıza paylaşırsanız güzel olur. Oğlum dışarıdan birisi bana seslendi lan. Hayırdır sen kimsin birader be? Ne bu böyle? Bakayım bir şuna da.
Elindeki silahı hemen geri at.
Sen bana mı diyorsun bunu be? Hiçbir şekilde öyle bir şey yapmayacağım. Hayırdır sen kimsin birader?
Tamam, üstündeki her şeyi atıyorsun hemen şimdi. Yoksa seni düz edeceğim.
Bak adamım, sakin ol. Şu an hata yapıyorsun. Gerçekten büyük bir hata yapıyorsun.
Bunu hangi cesaretle söylüyorsun lan sen?
Ne oluyor? Aa, kovboylar gel. Allah! Boşluğa sıktık. Saklanalım, saklanalım. Şarjörümüzü değişelim hemen. Adamlar çatışıyor lan. Morgan'lar geldi umarım. Umarım Morgan'lardır. Ses falan kesildi. Adamın cesedini çiğnediler. Dur, arka kapıdan çıkacağım ben. Hiç şeye gerek yok. Morgan! Siz misiniz? Morgan! Dostum!
Ahbap, iyi misin? Bir şeyiniz var mı?
Hiçbir şeyim yok. İyiyim. Asıl siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz. Sen bizi merak etme.
Hayatımı kurtardınız. Size teşekkür ederim. Fakat nasıl oldu da böyle bir hızla geldiniz?
Seni takip ediyorduk. Daha doğrusu bu arabanın bu tarafa doğru geldiğini gördük ve plakadan anladık ki bu haydut. Ardından ise senin bu yönde de olduğunu düşündük. Bir dostumuzun yardıma ihtiyacın olduğunu anladık. İşte şimdi de buradayız.
Size nasıl teşekkür edeceğimi gerçekten bilmiyorum bu arada.
Ben biliyorum, şu haydutun arabası boşta kaldı ya, onu biz alalım. Karşılığında ise sana atlardan birini verelim.
Yani pek mantıklı değil fakat başka seçeneğim de yok gibi ha? Tamam, sakin sakin.
Hadi hadi, anlaştık sayıyorum evlat.
Pekala o zaman araba sizindir. Bana da atı bırakmanız yeterli. Bu sayede anlaşmamızı sağladık. Teşekkür ediyorum tekrardan dost. Anlaşma sağlanmıştı. Aslında karlı bir anlaşma diyebilirdim. Hem hayatım kurtulmuştu hem de artık bir atım vardı. Bu yüzden kendimi biraz şanslı hissediyordum. Neyse ki bugünü de böyle atlatmıştık. Geceyi de korkunç evde geçirmek istemesem de maalesef uyumak için en iyi sığınak şu anlık burasıydı.
Ulan ne gün be, gerçekten nasıl bir eve denk geldim? Gerçekten bu evin ruhu falan var. Az önce yaşadığım olaylar, Arthur, yani Morgan'lar daha doğrusu olmasaydı ben ne yapardım bilmiyorum ya. Johnny ile Arthur Morgan beni kurtardı. Yoksa hiçbir şekilde hayatta kalamazdım. Ah, başım da çatlıyor var ya. Şu sırt çantamı falan şuraya bir yere bırakıp yatağa kıvrılıp uyuyacağım. Sabah olduğunda da yola çıkacağım. Bu evde hiç kalmayı düşünemem. Yani gerçekten düşünemem. Normalde bu ev çok iyi bir seçenek barınak olarak ama abi bu ev lanetli. Kesinlikle ben lanetli olduğuna inandım. O yüzden hiç uzatmadan yatağıma gidip uyuyacağım. Ah, uyandım ama dün gece neler yaşandı arkadaş ya. Neyse, sabahın ilk saatleri hiç beklemeden yola koyulalım. Evi eski haline bırakıyorum. Işıklarını kapatalım abi, ne olur ne olmaz. Şöyle bunun ışıkları bozuldu herhalde. Dünkü çatışmadan sonra hasar gördü. Ben de bilmiyorum. Neyse kapatalım. Burada bir silah tabelamız var. Bunu unutmayalım. Biz yola çıkalım. Atımıza binip gideceğiz. Artık kendimiz yorulmayacağız. Aman. Şu dikenlerden nefret ettim arkadaş ya. Düldül oğlum, gidiyoruz. Hadi bakalım. Artık beraberiz. Yeni sahibim benim Düldül. İlerleyelim de şu sağdaki hemen eve bir uğrayayım ya. Evet, ben buraya bir göz atayım hemen. Şöyle hop inelim hatta. Gel oğlum, seni bağlayacağım ben. Şurada dur. Bu evi de kontrol edeyim de öyle gidelim. Biraz loot yapalım. Loot vakti. Selamlar. Kimse var mı acaba? Mermi varmış gibi silah çekiyorum ya bir de. Çok iyi sanki. Hiçbir şekilde mermi de yok tabi. Umarım kimse yoktur evde. Düşman değilim. Eve şöyle bakalım. Mermi falan bulmamız gerekiyor yalnız. Özellikle şu shotgun için. Şu shotgun yakından var ya, adamı deşer bu arada. Gerçekten de deşer. Yarasa sen burada mı kaldın? Kıyamam sana. Her neyse. Devam edelim loot'umuza. Üst katı da kontrol edeceğim. Fakat şuraya da bakmaya devam. Ah be, ekmek kızartmayı şu an o kadar çok isterdim ki. Fakat kablosu vesaire takılı değil. Hiçbir şekilde işimizi görmez. Şurada kurabiyeler var galiba. Aa, ekmek! Oğlum lan, keşke şu an şu ekmeği kızartabilseydim. Ah be, neyse, sağlık olsun. Bu ekmekleri yanıma alsam mı acaba ya? Alalım abi, ekmek ekmektir. Her an lazım olabilir. Hatta şöyle yapalım. Şu şurada, şunlar şurada kalsın. Yemeklerimiz tamamdır.
Şimdi devam. Tabakta hiçbir şey yok. Dolaba bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Buradaki loot biraz verimsiz olacak gibi de. Neyse dur, arka bahçesi var mı bura? Oranı da bakalım da be. Yok. Burası direkt kasabaya bakıyor zaten. Biz en iyisi yukarı kata çıkalım. Şöyle bir bakalım. Buradaki odada bir şey var mı? Yok, lamba tek yanıyor. Bir dakika, bir ses geldi lan. Bakayım be. Aa, eve biri geldi. Eve biri geldi. Şuraya saklanacağım. Oğlum evde biri var lan şu an. Dur, bir şeylere bakıyor. Bir şeyleri topluyor şu an. Yemek falan yiyor. Dur. Ses çıkarmayacağım. Sessiz olacağım. Ses çıkarmak yok şu andan itibaren. Umarım beni fark etmez. Shotgun'la bekleyeceğim. Sanki mermi varmış da bekliyormuşum gibi. Şu şeyimize bekleyelim biz en iyisi. Olmadı dipçiyle kafasına vururum. Aa, gitti. Gitti. O neydi oğlum öyle? Full zırh, demir tarzı bir şey giyinmiş. Aa, kapıyı açayım. Yok, gitmedi daha, açamam. Şu an açmam mantıksız olur. Bunu çok merak ettim. Bu tek muhtemelen tek başına girdi. Dışarıya çıktığımda takip edeceğim. Eğer tekse takip edeceğim bu arada. Tek değilse takip etmeyeceğim de. Yavaştan çıkayım. Bakalım. Evde biri var mı? Yok, kimse yok, güzel. Hemen şöyle bakalım. Allah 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 Allah. Umarım duymadı. Gidiyor şu an. Elinde oğlum balta topu falan var. Düldül oğlum sen burada kalıyorsun. En kötü Arthur'lar sana bakar. Ya da Düldül'e mi gitsem? At çok ses çıkarır, beni fark edebilir. Kar zaten sesi bayağı kısıyor. Ben en iyisi bunu takip edeyim. Hızlıca peşinden gideyim bunun. Şu tarafa doğru gitmişti. Saatlerdir şu herifi takip ediyorum. Uzaktan uzağa. Şehir çıkışına doğru geldik. Artık dağlara, daha doğrusu köy tarafına doğru gidiyoruz. Ulan bak yine o tarafa doğru gitti. Neyse, bunu takip etmekten başka bir çarem yok. Bir kere başladık bunu takip etmeye. Bırakamayız ama bunun bir gruba mı üye, çeteler mi, ne olduğunu eninde sonunda öğreneceğim. O yüzden takip etmeye devam.
Asker bu tarafa doğru gitti. Şu an ilerliyor. Ben nefes nefese kaldım peşinden koşarken. Biraz şurada ellerimi ısıttım ama yola devam etmem gerekiyor. Soğuk bayağı bastırdı. Yaklaşık 20-21 saattir falan bu adamı takip ediyorum. Dağın eteklerine falan geldik. Kaç, kaç kilometre yürüdük onu bile bilmiyorum. Fakat şu an çok zor ilerliyor gerçekten. Allah! Bu ne lan? Burada bir yapıya benzer bir şey var. Kaleye benziyor burası. Aa evet. Bir dakika, burada bir kale var şu an. Bu kalenin bayrakları vesaire falan da var. Ulan kaçıncı yüzyıldayız? Adam kaleye giriyor. Biz şehirden kasabaya geliyoruz. Adamlar daha da geriye gitmiş. Hayda. Girsek mi girmesek mi demeyeceğiz. Tabii ki de gireceğiz. Oğlum siyah bayrakları var adamların ya yılan şeklinde. Hiçbir şekilde güven vermiyor. Neyse artık gireceğiz. Bir bakalım nasılmış. Ortama bak arkadaş. Heykelleri vesaire var adamların. Tabii donmuş ama çok merak ettim. Karı kıracağım. Köylülere benzer bir heykel ama kafalarında melek işareti var. Acaba buranın insanları falan yok mu? Öldü mü? Ne oldu ki? Solda bir at çiftliği var. Sağda ev var. Selamlar, kimse var mı acaba? Kapısı kapalı duruyor. Kimse hiçbir şekilde yok. Şuraya da bakalım be. At çiftliğinde vesaire bir şey var mı diye de. Yo, burada da hiçbir şey yok. Şu tarafta da kimse yok. Şurada birileri vardı galiba. Evet. Tam orada birileri var. Gidelim bakalım yanlarına. Selamlar. Kimse var mı acaba burada? Biri vardı az önce. Hah. Allah. Tamam. Tamam, sakin olalım. Tamam. Hey hey hey, tamam lütfen. Lütfen sakin olalım.
Evlat, şu an eğer durmazsan mızraklarımız bedenini deşecek.
Tamam be, durdum, olduğum yerdeyim zaten. Daha fazla ilerlemiyorum. Sakin ol lütfen. Niyetim kötü falan da değil ayrıca.
Seni buraya hangi rüzgar attı ve hangi krallıktansın? Çabuk söyle.
Krallık mı? Ne krallığı be? Kasabadan geldim ben. Şu arkadaşınızı <laughs> neyse.
Hala ilk soruma cevap vermedin. Çabuk sorumu cevapla.
Buraya gelen askerlerinizi takip ettim. Daha doğrusu şu askerinizi. Bakın, eğer kötü amaçlı biri olsaydım onun arkasındaydım. Beni dinleyin lütfen.
Onu onlarca kez yaralayabilir ya da zarar verebilirdim. Burada iyi niyetimi anlayabilirsiniz bence. Saygıdeğer majesteleri.
İsmini bize bağışla evlat.
Frispa'yım ben. Sizin peki?
Ben Gandalf. Bu krallığın ilk ve son kralıyım. Bunlar ise askerlerim.
Bayağı <laughs> kalabalıkmışsınız da. Bir şey diyeceğim. Köy biraz sakin duruyor da sanırım köy halkı evinde, değil mi?
Maalesef onları kaybettik. Fakat savaşta değil. Kıtlık bizi mahvetti. Hiçbir şekilde yemek bulamadık. Kış çok ani çökmüştü ve hazırlıksızdık. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Bu sırada erzak yetersizliğinden bir sürü insanımızı kaybettik.
Anlıyorum. Başınız sağ olsun. Gerçekten üzücü olmalı. Şuradaki melek anıtları da onlara gönderme olması gerekiyor herhalde.
Hüzünlenmenin sırası değil. Bu gece bizim misafirimizsin. Askerlerim senin yerini hemen hazırlayacak. Biraz dinlen. Sonra ise akşamda taze av yemeği ziyafeti çekeceğiz.
Çok teşekkür ederim ama benim kasabaya dönmem gerekiyor ya.
Sözümü asla ikiletme. Askerler, bu misafirlerimizin hemen yerini hazırlayın.
Çok şaşırmıştım. Tuhaf bir kişiyi gördükten ve onu takip ettikten sonra böyle bir yere gelmem çok garipti. Fakat açıkçası biraz da olsa iyi hissettirmişti. Çünkü insanlığa olan inancım yükselmişti. Bu gece onların misafiri olacaktım. Bu yüzden mutluydum. Aslında mutlu olmamın bir sebebi de rahat bir yerde uyuyacak olmamdı. En önemlisi bunun güvenli olmasıydı. Bu insanların saflığını görmüş ve inanmıştım. O yüzden rahat olabilirdim. Fakat umarım yanılmam. Bari yerim hazırlanana kadar burayı keşfedeyim ya. Gerçekten. Ulan burası aslında gerçekten yaşanabilir yer. Şuraya baksana. Ne huzurlu ve... Allah tamam. Hey hey, bir yere gitmiyorum. Peşime adam yollamış gibi devreye atıyorsunuz. Hayır hayır, merak etmeyin, gitmeyeceğim bir yere. Buradayım. Herhangi bir yere gitmeyeceğim. Sadece etrafı gezip keşfediyorum. Tabi bunlar mızraklı atlı süvariler olduğu için konuşamıyorlar asla. Ama güzel bir kaleniz varmış. Tebrik ediyorum gerçekten sizi. Yani şu an etrafa bakınca etkilenmemek elde değil.
Merak etmeyin, bir yere gitmeyeceğim. Böyle çocuk bakıcısı gibi peşimde dolaşmanıza gerek yok. Gerçekten rahatsız oluyorum. Lütfen gidin. Adam peşimize takmış çocuk bakıcısı gibi ya. Buradaki mezar taşları muhtemelen ölen vatandaşlarına ait mezar taşları. Gerçekten üzücü. Şurada da var ve şurada da. Başları sağ olsun ya. Gerçekten çok üzücü. Bu kadar insanı kaybetmek. Özellikle bu askerler yakınlarını falan da kaybetmiştir. Gerçekten çok üzücü. Şurası nereye çıkıyor? Bir oraya bakalım biz de o sırada. Vakit geçirmiş oluruz hem kaleyi tanırız biraz da olsa. Etraf bayağı kar kaplı. Kar temizliği falan yapılamıyor, çok belli. Muhtemelen ordu güçleri bayağı az. Adam hala arkamızdan kovalıyor, kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten darlama seviyesi. Dostum tamam dedik ya, buradayız, gitmiyoruz. Tamam gideceğim. Allah Allah, hala bizi o yöne doğru getirmeye çalışıyor. Kaçamam merak etme, tek giriş yeri var zaten. Ayrıca atlısın, beni yakalarsın yani, iki defa yakalarsın. Her neyse, biz gidip şu soralım, yerimiz hazırsa oraya geçelim de bekleyelim akşam yemeğine. Bana bahşedilen şu eve bakın be, gerçekten güzel gözükmesini bir yana bırakın. Hani biraz fazla büyük yani, bilmiyorum. İçerisi de öyle mi ama neyse. İçeriye girip bakalım be. Oo, abi sıcacık ortam. Gerçekten sıcacık bu arada. Mis gibi. Neler var? Ekmek dilimi, haşlanmış patates ve sarımsak. Ne yapacaksam artık sarımsağı gerçekten büyük bir soru işareti. Şurada ne var? Ha, koltukmuş bu. Tabağımız da yani biraz temiz gibi. Yağlı kalmış biraz sanki ama. Şu tablo ne böyle be? Biraz büyükmüş. Ama güzel gözüküyor. Şu pencereden var ya, şu ateşi izlemek o kadar huzur verici ki. Neyse. Şu oda da varmış. Buraya da girelim bir. Tada! <laughs> İşte be, sıcacık yer. Soyunma odası mı burası? Yok ha, ufak yermiş burası. Saklanmak için vesaire herhalde. Çok güzel. Şu an kendimi 5 yıldızlı otelde tatil yapıyormuş gibi hissediyorum. Bungalov evlerinde. Şurada kitap varmış. Kralımız sizin için bıraktı. Kıyafeti benim için mi bıraktı be? Ben bunu nasıl giyeceğim? Her neyse, bir şekilde hallederiz. Şurada kitaplar var. Büyük kitapları işimize yaramaz. Bakalım yine de belki masal kitabı vesaire buluruz da. Biraz vaktimizi öyle geçiririz. Aa, Book and Quill. Milattan önce 777. Bundan 2 gün önce Kral Gandalf bana geleceğin nasıl olacağını sordu. Ben de ona bilmiyorum ama eskiden büyük annemin bana öğrettiği büyü sayesinde buna bakabileceğimi söyledim.
Kral Gandalf benden ricada bulundu ve bu büyüyü yapmamı istedi. Onlara istediğim malzemeleri söyledim ve büyü yapmaya başladım. Gelecek hakkında gördüğüm şeyler beni ürpertmişti. Çünkü bu gelecekte iyi bir şey olmuyor. Aksine günden güne dünyanın hali kötüleşiyordu. Ama bunu Kral Gandalf'a söyleyemedim. Çünkü beni öldürürlerdi. Kimmiş bu be? Nasıl böyle bir şey görmüş yapmış? Tövbe tövbe. Artık aklımı kaçırmak üzereyim. Bu yazdığım son kitap. Kral Gandalf'a hala gelecekte ne olacağını söylemedim. Ama pişman değilim. Belki de gelecekteki bu dünyaya bize Tanrı'nın verdiği bir hediyedir. Bu benim dünyadaki son günüm ve yazdığım son kelimeler Büyücü Ares. Acaba Gandalf, Kral Gandalf'ın bu şeyden haberi var mı? Kitaptan. Ona söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum. Her neyse. Eşyalarımı şu köşeye bırakıp şu üst başı giyeyim de öyle çıkıp yanlarına gideyim. Akşam olmaya az kaldı. Beni çağırmaya her an gelebilirler. Neyse hazırlanayım ben. Şöyle kıyafetimi size de göstereyim. Gayet iyi oldum bu arada. Kim bilir kimin kıyafetiydi ya bunlar. Kapı çalıyor, bir dakika. Gidip kapıya bakalım be. Yavaş, geldim geldim. Sakin ol.
Yemek hazır. Kral seni yemekte bekliyor.
O nasıl bir ses tonu evladım, tamam. Allah Allah, geleceğiz.
Acele et.
Tamam, kızma be.
Kral bekletilmeyi sevmez.
Manyak mı?
Acele et.
Tamam geleceğim dedim. Manyak mıdır nedir ya bunlar? Ulan demirin arasından konuşuyor, sesi boğuk boğuk geliyor bir de. Bağırıyor, yemin ediyorum deli bunlar. Her neyse ben yavaştan yemeğe gideyim en iyisi. Bu kapıdaki salak durmayacak yoksa. Akıllısı bizi bulmaz. Gidiyor deli manyak bir de. Ulan git git, uzak dur benden. Bu arada gerçekten karnım o kadar aç ki. Ya farkında değilsiniz aslında ama gerçekten çok açım. Susuzluk da bir yandan bastırmıyor değil, fakat deli gibi açım. Ve şu an burnuma mis gibi et kokusu geliyor. Et kokusu çok iyi geliyor hatta şu an. Beni kendimden geçirmiyor değil. Her neyse. Yemekhane burada galiba. Atını burada bıraktığına göre o manyak herif. Umarım doğru yere giriyorumdur. Merhabalar. Evet, doğru yer. Merhabalar Sayın Kralım Gandalf. Ben geldim ve Sayın Ekselansları.
Uzun zaman sonra böyle bir masada tekrar yemek yemek gerçekten beni mutlu etmişti. Sofra sanki bir aile sofrasıydı. Kıyamet tamamen unutulmuştu. Bahsettiğimiz olaylar ise tamamen güzel ve geçmişle alakalı anılarımızdı. Böyle bir ortamda olmak dışarıda yaşadığım kötü şeyleri de unutturmuştu. Tekrar tam olarak insan olduğumu hatırlamıştım. Yemeğimi yedikten sonra kraldan müsaade isteyerek kaleye çıkıp manzarayı izlemeye geçmiştim. Bu sırada kral yanıma geldi ve aklımda soru işaretlerini doğuran cümlelerle giriş yaptı. Ah, yemek gerçekten çok lezzetliydi. Kendime geldim. Kralım, hoş geldiniz.
Evlat, umarım gecen güzel geçmiştir.
Evet kralım, gerçekten çok sıcak ve doğal bir ortamınız var. Açıkçası kıskanmadım değil.
Burası artık senin de evin. Gözündeki ışığı gördüm senin. Saflık, inanç ve hırs birleşmiş. Gözlerinden bunu anlayabiliyorum.
<laughs> Bir dakika, bu cümleler sanırım bir yere çıkacak kralım.
Senden yapamayacağım bir şey istemeyeceğim. Fakat buradaki insanlar ve krallığım için önemli. Bunu gerçekten yapabilecek misin evladım?
Bir dakika. Tam olarak neyi yapmamı istiyorsunuz? Arkadaşlar, kanalım yeni olduğu için videoları beğenmeniz ve abone olmanız çok önemli. En önemlisi videoları lütfen sonuna kadar izleyin. Çünkü YouTube böyle çalışıyor. Teşekkürler, hoşça kalın.